Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Bu haberimizdeki ilan İl Özel İdaresi'nden geldi. K P S S'siz kamu işçi alımı yapılıyor. Birlikte yine detaylara göz atalım. Hangi şartlarda, hangi pozisyonlarda işçi alınacak? Evet, İl Özel İdaresi'ne iki ay deneyimli, belirli süreli olarak üç grader operatörü ve bir silindir operatörü alınıyor. Başvuru şartlarına bakalım. Adayların en az ilkokul mezunu olması gerekiyor. Doğum tarihlerinin bir Ocak bin dokuz yüz seksen veya daha sonrası olması gerekiyor. İlanın yayınlandığı tarih itibariyle adayların ilgili alanda iki yıl süreyle çalıştığını belgelendirmesi gerekiyor. En az iki yıllık B sınıfı sürücü belgesi gerekiyor. Grader operatörü içinse en az iki yıllık grader operatör, operatörlük belgesi ve olması gerekiyor ve bunun da adayların ehliyetine işlenmiş olması gerekiyor. Ayrıca psikoteknik belgesine de gerek var. Silindir operatörü içinse en az iki yıllık silindir operatörlük belgesi isteniyor. İlan tarihinden en az bir ay öncesi itibariyle adayların Elazığ il sınırları içerisinde ikamet etmesi gerekiyor. Alımı yapan yer Elazığ İl Özel İdaresi Personel A Ş. İlanın resmi ilan burada. Bakalım burada neler yazmışlar. Müracaat sonrası şartları taşıyan adayların listesi inceleme komisyonu tarafından belirlendikten sonra İl Özel İdaresi web sitesinde ve ilan panolarında duyurulacaktır. Şartları taşıyan adaylar uygulama sınav komisyonu tarafından kamera kayıtlı uygulamalı sınava tabi tutulacaktır. Uygulama sınav tarihleri, sınav sonuçları ve noter çekiliş tarihleri ayrıca ilan edilecektir. Uygulama sınavında başarılı olanlar arasından üç asil, üç yedek noter kurası ile belirlendikten sonra arşiv araştırması ve sağlık raporu sonucu olumlu olanlar istihdam edilecektir. Asil olarak seçilenlerin arşiv araştırması ve sağlık raporu olumsuz olması durumunda yedekler istihdam edilecektir. Şartları taşıyan adaylar ancak bir iş pozisyonu için başvuru yapabilirler. Çalışma adresi İl Özel İdaresi Çaydaçıra Mahallesi Emsal Sokak No dokuz Elazığ. Haftalık kırk beş saatlik çalışma var. Evet, yine burada yazmış ilkokul mezunu olmak, askerliğini yapmış olmak, bir bir seksen sekiz tarihi sonrası doğumlu olmak, ee, S S K'dan iki yıl süreyle çalıştığına dair belge almak, B sınıfı ehliyet, silindir operatörlük belgesi, bu ilan silindir operatörü için olandan.
Elazığ il sınırlarında en az ilan tarihinden bir ay öncesinde ikamet ediyor olmak, Türk vatandaşı olmak, affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlardan, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlardan mahkum olmamak, ağır ve tehlikeli işlerde çalışmasına engel olacak bir hastalığının bulunmadığı, seyahat engeli olmaksızın arazi şartlarında çalışabilir olduğuna ilişkin tam teşekküllü resmi sağlık kuruluşlarından sağlık raporunun olması gerekiyor. Başvuru için adaylardan istenen belgelere bakalım. Dilekçe, İletişim bilgileri yazılacakmış dilekçeye, adli sicil belgesi, ikametgah belgesi, E-Devlet'ten tarihçeli yerleşim yeri bilgi raporu olarak alınacak, nüfus cüzdan fotokopisi, okul diploma fotokopisi, silindir operatör için olan bu en az iki yıllık silindir operatörlük belgesi, askerlik belgesi ve S S K'dan alınan hizmet dökümü. Başvurular nasıl yapılıyor? Ee, başvurular yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi Temmuz günlerinde mesaisi bitimine kadar Çaydaçıra Mahallesi, Emsal Sokak, No dokuz Elazığ adresine şahsen yapılacak. Bu da grader operatörü olan ilan ama zaten hemen hemen her şey aynı. Sadece e, ehliyetlerde gördüğünüz gibi değişiklik var. Burada iki yıllık grader, grader operatörlük belgesi isteniyor. Farklı olan bu. Diğerleri aynı. Güncel ilanlarımızı yayınlamaya devam ediyoruz. Bizi takip edin. Bu ilanın, e, bu haberin linkini açıklamalara koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şartları taşıdığınıza inanıyorsanız da hemen başvurunuzu yapabilirsiniz. Bizi takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.